3 Şubat 2023 günlerden Cuma mübarek bir gün. Neredeyiz? Çelebi Mehmet Paşa Camii'ndeyiz. Birazdan Çelebi Mehmet Paşa ile röportaj yapacağız. Tabi o rahmetli oldu. Görüntü de biz olacağız ama kardeşim siz siz olun. Böyle padişahların evlatları, padişahların bu dine, İslam'a, mübine hizmet etmişler. Sen de o ümmeti Muhammed'in ferdi olarak kardeşim ne yapman lazım? Gelmen lazım, tamam mı kardeşim? Gelip buraları ziyaret etmen lazım. O sana düşen görevdir. Biraz da Çelebi Mehmet Paşa padişahımızı ziyaret edeceğiz kardeşim. Burası Çelebi Mehmet Paşa'nın yaptırmış olduğu cami. Bir rivayete göre burasının işte böyle bir adli saray gibi olduğunu, yani bizim anlayacağımız dilde. Sonra işte burada hem ekip burada çalışırken şurada namazlarını kıldıklarını söylüyorlar. Şu işlemelere baktığın zaman, şu desenlere baktığın zaman Rabbül Alemin sanatını aşktan, muhabbetten bu desene yansıtmışlar. Tabii yani baktığın iyice sen de insan olarak sen de bir desensin de sen onun farkında değilsin. Aynaya bakınca kendini görüyorsun. O yüzden kardeşim sen sen ol. Şu Recep-i Şerif ayında atla gel buralara, gel dolaş. Şeyh Seyyid Emir Sultan Hazretleri burada. Onun kayınpederi Osmanlılardan 4. Padişahımız Yıldırım Beyazıt Han burada. Ondan sonra evladı şu an bu gelmiş Çelebi Mehmet Paşa da onun evladı oluyor. Az ileri gidelim, Üstad Hazretleri burada. Somuncu Baba'nın işte ekmekten burada esrarengiz olayların döndüğü yer. Ancak burada bir acı filmler dönüyor. Osman Gazi, Orhan Gazi hepsi burada kardeşim. Ama sen nerede? İstanbul. Atla gelsene kardeşim ya. Ne bu dünya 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 nereye kadar yani? Yarın bir toprak alıp seni getirirsen kabre, dünya hayatının hangi mübareklerin kabrini ziyaret ettiysen eminim ki yani onlar da öbür tarafta diyecekler, biz tanıyoruz seni kardeşim, gel bakalım diyecekler. Bu dünyadaki senin onlara olan muhabbetin ne kadarsa onlara sana öbür tarafta o kadar muhabbet edecekler. Sen daha ne bekliyorsun ki? Dünyayı dert ediyorsun. Yarın ne olacak? Öbürsün ne olacak? Sen niyet et Allah rızası için. Atla gel kardeşim. Görüşürüz. Neredeyiz? Fani Alemde Olunca kanalını takip edin tam bu arada. Fani Alemde Olunca kanalında ne var? Neler yok ki? Hala ne duruyorsun ya? Git Fani Alemde Olunca kanalını tıkla bak, gör bakalım neler var diye. Sadece çok büyük paylar var da işte alan alıyor, almayan böyle bakıyor işte. Ne bakıyorsun ya? Hadi Allah'a emanet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.